Selamun aleyküm değerli dostlarım. Şanlı Emlak olarak bugün güzel bir tarlamızın çekimine geldik. Balıkesir, Gönen, Gökçesuosmanpazarı'nda on bir bin üç yüz altmış beş metrekare tarlamız. Tarlamızın başında pompa sulama sistemi var. Buradan yerinizi sulayabilirsiniz. Yerimizin üç tarafı resmi kadastro yolu var. Bu aşağı taraftaki resmi yolumuz. Sol tarafında bu tarafta resmi yol var. Devam ediyor. Yerimiz gördüğünüz gibi dümdüz. Şu anda içinde buğday ekili. Bildiğiniz gibi Balıkesir bölgesi toprakları verimli olan bir bölge. Genellikle burada tarım, hayvancılık yapılıyor. Siz de bu yerimizi alan kişi burada tarım ve meyvecilik yapabilir. Trabzon hurması, cevizdir. Şöyle gösteriyorum sulama sistemimizi. Yerimizin sol tarafı ormana dayalı gördüğünüz gibi. Temiz bir havası var. Oksijeni bol. Şöyle bu yan resmi yolumuzdan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yerimiz dümdüz. Burayı aldığınız takdirde isterseniz tarımcılık yaparsınız. İsterseniz meyve ağacı dikersiniz. Meyve bahçesi yaparsınız. Gerekli izinleri aldığınız takdirde küçük bir bağ evi veya konteyner koyabilirsiniz. Çünkü on dönüm üzeri olduğu için izinler dahilinde Dediğim gibi konteyner veya küçük bağ evi yapabilirsiniz. Şöyle etrafında yürüyorum tarlamızın. Karşı taraflarımızda orman. Gördüğünüz gibi. Şöyle tekrar gösteriyorum. Buradan da resmi yolumuz köye doğru devam ediyor. Bu tarafta resmi yol var tarlamızın. Alt köşesine doğru yürüyorum yerimizin. Bu da yerimizin alt sınırı. Şöyle tekrar gösteriyorum tarlamızın içini. Yolumuz devam ediyor, resmi yolumuz kenarından. Böyle gördüğünüz gibi bu taraftan da resmi yolumuz diğer tarlalara devam ediyor. Yerimiz güzel. Yeni alıcısına hayırlı uğurlu olsun.